Psikiyatri kliniklerinde yatarak tedavi nedir?
Ee, hastaneye yatış hastalarımızın zorunlu veya gönüllü olarak açık veya kapalı bir psikiyatri kliniğine yatırılmaları ve tedavi edilmeleridir. Ee, genellikle psikiyatrik tedavilerde bizim son seçenek olarak düşündüğümüz ve mutlak zorunluluklar söz konusu olduğunda ancak aldığımız bir karardır diyebiliriz. Ancak gerektiği durumlarda da bu zor kararı almak ve uygulamak hastalarımızın sağlığı ve güvenliği için kaçınılmaz olmaktadır.
Ruhsal sorunlarda ne zaman yatarak tedavi gereklidir?
Bu sorunun tek bir yanıtı olmasa da çeşitli nedenlerle psikiyatrik hastalıklarda yatarak tedavinin gerekli olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle çeşitli ruhsal bozuklukların alevli ve şiddetli dönemlerinde, tedavi reddi gibi durumlarda, ağır uyku iştah bozukluklarında, ayaktan tedavi girişimlerinden yeterli yanıt alınamaması durumunda hastalarımızın bir psikiyatri kliniğinde tedavi edilmeleri gerekli olmaktadır. Ayrıca çeşitli hastalıkların alevlenme dönemlerinde ortaya çıkabilen, hastanın kendisine ya da başkalarına zarar verme riski söz konusuysa yine yatarak tedaviye başvurmaktayız. Yatarak tedavi sayesinde güçlü ve yoğun bir tedaviyle hastalık belirtilerinin hızla yatıştırılması mümkün olmakta ve ayrıca hastaların ve çevresindekilerin güvenliği sağlanmaktadır. Bir ikincisi, tedaviden ziyade öncelikli olarak tanısal amaçlı da hastalarımızın hastaneye yatışı mümkün olmaktadır. Bu sayede ileri tetkikler ve değerlendirmenin de yapılabilmesi ve hastalarımıza doğru tanı konulabilmesi mümkün olmakta.